Şuna bak Ahmet, ne yok bir şey. Bir şey olmayan bu da, bir de bir şey olsa ne olacak Ahmet bilmem yani.
İlk başta gelmedi
İlk başta gelmedi ya.
İlk başta zaten gelmez.
Sulu su geliyor.
Bak.
Ay.
Şuna bak ya. Sen yakıt faturasının yarısını Enerjiye ödemişsin boş boşuna.
Yarıya
Bakalım gece kadar gelecek sonra.
O gelecek ay havanın şartlarına göre değişir.
Tabii canım.
Hava çok soğuk olursa fatura...
Bu ay 900 geldi sonra.
E?
Bu ay 900 geldi.
İyi.
Pek da.
İyi de ısınamamışsın ama. Bir de bak bana aşağı yukarı 500 lira geldi. Ama benim ev ile sizin ev, benim yarı boştu. Duvarları 60-70 santim.
Annem de dedi 500 geldi.
500 mü geldi? Hı?
Onlar kesin öyle değil ki.
Ama onların petekleri çok sıcak.
Biz de
40 tane.